Merhaba değerli dostlar. Yine Doğan Süper Lüksüm'le gezmeye yollarda sizler için fiyat araştırmaya devam ediyorum. Şu an Pursaklar Kurban alanına geldim arkadaşlar. Sizler için fiyat araştırması yaptım. Kesimhanenin görüntüsü arkadaki gibi arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu aşağıdaydı. Kesim alanı burada arkadaşlar. Bağlımdaki hayvanlar falan buraya geliyormuş kesim alanına. İnşallah fiyatları beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.
on dörder on beşer diyoruz abi. on üçer diyoruz.
on dört, on beş, on üç o arada değişiyor.
He, o arada gidiyor abi. Evet, değil.
Burada evet Mustafa abimizin koyunları da var arkadaşlar. Koçları var gördüğünüz gibi. Büyük başları var.
üç yüz yetmiş altı Evet.
Düveleri var. Mustafa abi telefon numaranı verebilir.
on dört seksen üç.
Burası Muş malları.
Muş yaylı malıdır.
Oo, yaylım mallarıymış arkadaşlar.
Evet.
Görüyorsunuz.
Bütün satılan bütün mallarımız biz müşteriye sattık. Daha yabancıya biz mal satmadık.
Evet.
Hepsi bir sene alan sürekli bizde alıyor. Biz sürekli müşterimiz sabittir.
Bunlar yüz yetmişmiş arkadaşlar.
Onlara veriyoruz.
Anladım.
Çünkü biz
Şu renkten en büyüğü bu benim gördüğüm şu an.
En büyüğü buyla bu beyaz olan.
Evet.
Evet efendim.
Buranın büyükleri bunlar.
Evet.
Malların arasında.
Abicim. Abimiz yüz yetmiş.
Oo, şu şuna ne diyoruz abi? Şu semental cins.
Buna da yüz elli beş yüz altmış istiyoruz abi.
Aşağı yukarı bu çadırda benim gördüğüm hep aynı cins, aynı boyda, ebatta elli beş altmış civarı.
Evet. Hep elli beş altmış. Yani ufağımız kırk kırk beş civarı var.
Hangisi abi o en ufak olan? Merhaba değerli dostlar. Pursaklar'da kurbanlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Mustafa abimizin çadırındayız. sekiz numaralı. Selamünaleyküm Mustafa abi.
Abi hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın? İyisin abi?
İyilik abi.
Müşterilerimizi bekliyoruz herhalde abi.
Aynen öyle abi.
Abi şu bize e, size müşterilerimize gelmeden bir fiyat araştırması yapıyorum. Mesela şu baştaki tosunumuz kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Abi can ağırlığı beş yüz elli kilo gelir.
beş yüz elli. Ne dedik abi fiyatına?
Bu yüz bin lira diyoruz, yüz elli bin lira diyoruz abi.
yüz, yüz elli bin lira arkadaşlar, şöyle görün.
elli bin.
Daha sonra şunlar var. Kahverengi bir malımız daha var. Buna ne diyoruz abi? Kaç kilo gelir bu aşağı yukarı?
Abi, bu da beş kilo canlı ağırlığı gelir abi.
beş yüz kilo. Ne dedik abi fiyat?
Bu yüz otuz beş diyoruz abi.
yüz otuz beş. Maşallah. Bakın arkadaşlar burada abimizin on beş kadar malı var. Ne kadar abi? Kaç tane var abi yaklaşık?
Burada on sekiz yirmi mal var abi.
on sekiz yirmi. Evet. Abi burayı aradım mı zor bulduk. Buraya ne diye gelirsek başka türlü buluruz burayı.
Bura Saray Hayvan Pazarı diyor.
Saray Hayvan Pazarı. Evet. Saray Hayvan Pazarı diyor abimiz. Mustafa abi şu ne kadar dedik abi?
O da yüz otuz beş diyoruz abi.
yüz otuz beş. Şu ne kadar? Aşağı yukarı aynı mı bunlar?
Aynen abi, onlar aynı.
Bunlar hep aynı ayar gibi geldi bana.
Evet abi.
Şöyle bakın arkadaşlar. Maşallah şunun rengine bak, rengine. Rengi güzel.
Bu ne gelir abi? Buna ne diyor?
Bu da aşağı gelir abi. beş yüz elli kilo bu daha gelir abi.
Bu da beş yüz elli altı yüz kilo. Ne kadar dedik abi fiyatı?
Buna yüz elli diyoruz abi yine.
Bu da yüz elli. Şurada düvemiz var abi bir tane.
Aynen öyle abi.
Ha, bunlar hep düve herhalde. Bunlar ne kadar abi şu sarı düvemiz?
Abi buna yüz lira diyoruz.
yüz lira. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Bu canlı ağırlığı üç yüz elli kilo gelir abi.
üç yüz elli.
Evet.
Siyahımız var. Bu ne?
Bu da aynı gelir abi.
Aynı. İkisi aynı diyoruz arkadaşlar. yüz lira dedik değil mi abi?
Aynı abi.
Bu ne abi? Bu da maşallah. Bu da inek mi? Düve. Bu da düvemiz. Buna ne diyoruz abi?
Buna yüz yirmi beş diyoruz abi.
Bu yüz yirmi beş. Maşallah. Tam arenaya çıkacak boğalar gibi ya. Maşallah. Gel.
Aynen öyle abi.
Şunlar var abi. Şöyle o tarafa geçebileceğiz mi şimdi?
Evet, geç abi, geç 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 geç. Geç geç.
Bizi çarpmadan. Ha.
Yapma abi.
Açtı. Bu da düve.
Evet abi.
Bu da sende aşağı yukarı dört tane mi düven var abi? Dört düve var.
Evet abi.
Buna ne dedik abi bu düvemize?
Bu abi yüz liraya verdik.
Verdiniz. Bu bitti pazarlığı. O zaman ee, gidelim abi.
Evet abi.
Hay maşallah. Burada tosunumuz var. Bu ne diyoruz abi şuna?
Abi bu da aynı diyoruz. yüz kırk diyoruz. yüz elli.
yüz kırk lira, yüz elli lira.
Evet bu da aynı mal.
Aynen yüz kırk yüz elli arası arkadaşlar. Şöyle iyice bakın da. Kaç kilo gelir abi yaklaşık bunun canlı kilosu?
Abi altı yüz kilo gelir abi.
altı yüz kilo. Maşallah. Abi sizde şey var mı? Baskül fiyatınız belli mi abi? Var mı öyle?
Vallahi bas canlı pas üç yüz elli lira diyorum abi.
Canlı. Kaç lira? iki yüz elli mi?
iki yüz elli. Evet.
iki yüz elli lira. Peki hissesi olmayana hisseli kese, kesim yapıyor musunuz abi?
Yaparız abi, veririz.
Kaç lira naze, kaç kilo ete, kaç liralık yapıyorsunuz?
Abi onun kiloyu bilemeyiz de. <coughs> Yalan isteği veririz yani. yirmi beş lira otuz arası uyarız.
Evet, hisseli yaparız. Evet.
Var yani.
Abimiz yardımcı oluruz diyor arkadaşlar. Buraya gelirseniz. Koyunlar da mı sizin abi?
Evet abi.
Abi onlar abi koyunlarımız, koçlarımız ne kadar abi?
Nedir? Kaç lira?
Şu büyük var bak içinde. Buna ne dedik?
yirmi lira diyoruz abi ona.
yirmi lira maşallah. Şunlar ne gelir abi?
Şöyle on dörder on beşer diyoruz abi. on üçer diyoruz.
on dört, on beş, on üç o arada değişiyor.
He, o arada gidiyor abi. Evet, değil.
Burada evet. Ustamızın koyunları da var arkadaşlar. Koçları var gördüğünüz gibi. Büyük başları var. Düveleri var. Mustafa abi telefon numaranı verebilir misin abi?
Vereyim abi. sıfır beş otuz sekiz yüz kırk dört altmış yedi seksen beş.
Evet. Evet. Mustafa abimiz Pursaklar'da arkadaşlar. Ararsınız. Hani oldu ya konum atmak icap eder. Yani e, ortak girmenizde falan Mustafa abi yardımcı olacak size.
Aynen öyle abi. Hisseye.
Hisseye de yardımcı oluyor inşallah. Geldiği zaman Suat Pazar'da kanalını izledik geldik diyenlere ekstra indirim ikramı olacak inşallah.
Aynen abi.
Pazarlık sünnettir sonuçta.
Aynen.
Var mı abi bir ekleme isteyen diyeceğim bir şey?
Canına sağ ol abi. Milleti bekleriz buraya.
Bekliyoruz inşallah bu videodan sonra burada gelecekler. Kesim alanı burada var dedik arkadaşlar.
Burada kesim alanı var abi.
Bakıyorsunuz. Çok yakın, hemen onun karşısındayız arkadaşlar.
Evet. Kesim alanı Karşımızda.
Evet. Abi kesim size mi ait? Ee, buradan mı sıra alıp kestiriyor?
Abi sıra alıp kesiyorlar. Bizim, bizim öncülümüz var yalnız burada erkek kestiriyoruz öğlenden önce.
Sıra alıp kesiyorlar. Ha iyi. Orada erkenden önceliğiniz olduğu için.
He, aynen he, öncülümüz var burada.
Burada bağlumdakilerden burada kestiriyor abi.
Aynen abi, her taraftan buraya geliyor.
Çünkü bağlumda göremedim ben kesim alanı.
Yok abi burada var bir tek.
Onlar buraya geliyor.
Evet abi, ablam buraya geliyor.
Anladım. Anladım. Oldu Mustafa abi. Sana hayırlı akşamlar.
Hadi güle güle abi.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz abi. Hadi görüşürüz abi. Merhaba değerli dostlar. Masut abinin Muş mallarına geldik. Ee, burası Pursaklar'da arkadaşlar. Ee, selamünaleyküm.
Muş'tan geldim.
Muş, selamünaleyküm. Dayım nasılsın?
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Abi bunlar Muş malları anladığım kadarıyla.
Teşekkür ederim. Evet.
Abi burada fiyat araştırması yapıyoruz. Mesela şu baştaki tosunumuz kaç kilo gelir? Fiyatı nedir?
Kardeş bu baştaki tosunumuz altı yüz civarında geliyor.
altı yüz. Evet.
Evet.
Kaç lira diyoruz abi yaklaşık?
Biz buna yüz elli beş lira diyoruz. yüz elli yüz elli beş arası diyoruz.
Arkadaşlar şöyle. Evet şöyle iyice yüz elli yüz elli beş. Bu arada arkadaya da bakıyoruz ki.
Evet.
Evet abi şu satılmış herhalde.
Evet.
Şu yandakine ne diyoruz abi? Yanda var bir tane boz bir tane.
O da hemen hemen aynı ayarda.
Aynı ayarda mı? Buna ne diyoruz abi?
Evet.
Fiyat?
Ona da yüz elli diyoruz.
yüz elli. Şu satılmış zaten.
O satılmış.
Şöyle gidelim arkadaşlar.
Onlar satılmamış.
Bunlar satılmamış.
Yok satılmamış.
Ne, ne diyoruz abi şuna? Şunun fiyatı ne abi?
Bunlar yüz altmış beş diyoruz.
İkisine yüz altmış beş.
Buna yüz yetmiş diyoruz.
Bu yüz yetmiş değil mi? Zaten bu bayağı baldırlı duruyor.
Evet, evet, evet.
Bu biraz daha kilo ne gelir abi?
Evet, bunu geleceği yedi yüz elli sekiz yüz kilo.
yedi yüz yedi yüz elli sekiz yüz arası arkadaşlar. Şöyle bakın.
Evet. Evet.
Evet. Masut abi şöyle gidelim. Bir kara danamız var abi. Buna ne diyoruz?
Evet.
Buna ne dedik abi?
Ona biz yirmi, yüz yirmi beş diyoruz, talibi de hala da yok.
yüz yirmi beş diyorsunuz.
Evet, hala talibi bulamıyor.
Gelecek inşallah abi. Bu Suat Pazar'da kanalını izleyen abilerimiz, ablalarımız buraya da bulacaklar inşallah.
Evet. İnşallah.
Buna ne dedik abi fiyat?
O satıldı kardeş.
Satıldı. Bunlar sat hep satıldı.
Onlar satıldı.
Bu tarafta var mı abi düvelerimizden falan?
Evet. Var. Şu var.
Hangi?
Orada düve var.
Şu düvemiz, ha bu tosun abi.
O bu tosundur.
Tosun. Düvemize bakalım abi.
Evet.
Genelde düveler biraz daha ucuz oluyor. Şu baştaki mi abi?
Evet.
Ne kadar abi bu? Aşağı
Onu, onu biz birisine söz verdik, hala da gelmedi.
gelmedi mi?
Evet.
Ha o zaman e, gelecek biz hani satabileceğimizin fiyat verelim abi.
Evet.
Şu hangisini satarız?
Bak bunlar satılmamış.
Şu ikisi. Düveler satılmış o zaman abi.
Düveler satılmış, evet.
Ha o zaman bakmayalım ona.
Evet.
Şunlara ne diyoruz abi? Bak mesela şu kahverengi mala.
Kardeş biz onlara yüz elli diyoruz, yüz kırk beş diyoruz.
Şu ikisine değil mi?
O civarda.
İkisi de aynı fiyat.
Evet, evet.
Aynı ayarda.
Aynı fiyat, evet. Ama alıcı yok daha.
Abi inşallah gelecek. Burayı bura bulunmuyor abi.
Evet, müşteri bekliyoruz.
Ben defalarca diğer e, videolarımda da bahsettim. Burası Pursaklar Kurban Pazarı dedim mi şeye gidiyor.
Sirkeli bu. Saray Sirkeli yolu.
E, Bağlum'a götürüyor abi.
Evet.
Ama Pursaklar kesim alanı dediğimiz anda buraya getiriyor. Yani arayacak.
Ankara'nın en Ankara'nın en güzel, en modernli kesim alanı burası.
Evet. Zaten Bağlum'dakiler de burada kestiriyormuş herhalde.
Hepsi burada kesiyor.
Bağlum'da çünkü kesim alanı görmedim daha. Ben oraya gezdim.
Ankara her köşesinden gelip burada kesiyorlar.
Onlar da buraya geliyor.
Onlar da buraya, işte burayı kesim alanı olarak biliniyor.
Evet.
Yani kurban pazarı değil de kesim alanı bilindiği için.
Yani yani Türkiye'de Marat Pınar hariç bundan üstün kesim alanı yok.
Ah! Şu babaya ne dedik paşamız abi? Şöyle of. Bunu bir yandan bir iyice çekeyim abi. Ana.
O satıldı kardeş.
Aman bu satılmış abi.
Evet.
Eyvah. Tam bulduyduk bir tane. Buna ne dedik abi? Şuna ne diyoruz maşallah?
Kardeş bu da satıldı. Bu da satıldı.
Abi sen kimse gelmedi diyor. Maşallah çadırda mal koymamışsın.
Yok, bunlar bizim sabit müşteri olduğundan.
He anladım. Şu da mı satıldı?
Bunlar hepsi bir sene.
Bunlar hep satıldı mı abi?
Yok, bunlar satılmadı.
Ne diyoruz mesela şuna abi?
Kardeş aynı fiyat, biz bunlara yüz elli beş yüz altmış diyoruz.
yüz elli beş yüz altmış aşağı yukarı fiyat.
Evet. Aynı yani beş liraya ikramiyemiz olur.
Evet. Suat Pazar'da kanalında geldik dediklerinde sen e, dayıcım ikramın bol olacak. Pazarlık sünnet inşallah.
İnşallah.
Pazarlığımızı yapacağız. Dayı sen telefon numaranı verme şansın var mı?
Tabii tabii.
Arasalar bulsalar çünkü bulamayabilirler.
Evet.
E, tam yeri adres.
beş yüz otuz altı üç yüz yetmiş altı on dört seksen üç.
Evet. Evet. Burası Muş malları.
Muş yaylı malıdır.
Oo, yaylım mallarıymış arkadaşlar.
Evet.
Görüyorsunuz.
Bütün satılan bütün mallarımız biz müşteriye sattık. Daha yabancıya biz mal satmadık.
Evet.
Hepsi bir sene alan sürekli bizde alıyor. Biz sürekli müşterimiz sabittir. Onlara veriyoruz.
Anladım.
Şimdi bizi tercih ettiği için teşekkür ediyorum herkese.
Evet. Arkadaşlar e, dediğim gibi Pursaklar'da e, abimizin numarasını da verdik. Muş malları, yaylım malları. Ge- ge- Gümüşoluk Kurban Pazarı diye mi geçiyor burası?
Gümüşoluk Kurban Pazarı. Evet, Gümüşoluk.
Evet. Tamamdır. Gümüşoluk Kurban Pazarı diye dediğimizde de geliyormuş arkadaşlar buraya. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Feyyaz abinin yerine geldik. Mallarımızı buradan göreceğiz inşallah. Feyyaz abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Abi şimdi bizim şu e, beyaz danamız ne geliyor abi?
Beyaz danamız altı yüz altı yüz elli civarıdır abi.
Evet, fiyatımıza ne dedik abi yaklaşık?
Fiyat yüz elli beş yüz altmış liradır abi.
yüz elli beş yüz altmış. Arkadaşlar şu baştan çekelim olmazsa. Şu kahverengimiz var abi. Mesela buna ne dedik?
O da aynı ayarda abi.
Satıldı mı? Satıldı mı o kahverengi?
O duruyor abi.
Duruyor. Buna ne dedik abi fiyatını?
O da yüz elli beş yüz altmış alıcısını bekliyor.
yüz elli beş. Şu kara, karaya ne dedik abi?
Şu kara da duruyor. Para da yedi yüz civarı, o da yüz altmış yüz altmış beş abi.
Evet. Aşağı yukarı aynı.
Evet, bizim mallar hemen hemen aynı ayardalar.
Maşallah. Evet. Şuna ne diyoruz abi? Şu da aynı mı bunlar? Hemen hemen.
Yok, bu biraz daha düşük. Bu yüz elli.
Düşük.
Bu da istiyoruz.
yüz elli.
Bu da talibini bekliyor.
yüz elli istiyor. İnşallah. Abi bu yayınladıktan sonra inşallah sizleri arayacaklar.
Hep
Gelecek müşterilerimiz.
İnşallah bekliyoruz müşterilerimizi hafta sonu.
yüz elli bin lira diyorsunuz. Bu şöyle bu arada maşallah bunlar Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bunlar hep yayla malı.
Hep yayla malı. Nerenin malıydı abi bunlar? Bu da mı Muş'un?
Muş malı.
Bunlar da Muş'un. Abi şu hörgüçlüye ne diyoruz?
Muş malı.
Bu satıldı mı?
Bu satıldı abi. Şu baba yiğit de satıldı.
Hay maşallah, hay maşallah. Şunlar var, kahverengilerimiz var abi şu.
Bu da satıldı abi.
Abi hep satmışsınız maşallah.
Bu satıldı. Şunlar duruyor abi.
Şun, şunlar duruyor.
Şunlar da duruyor.
Duranlara bakalım. Aman. Şöyle bir geçelim.
Hepsi birbirinden güzel, birbirinden yakışıklı mallarımız.
Yakışıklı. Şu yakışıklımız kaç lira diyorsun abi? Kaç kilo gelir yaklaşık?
Bu da yedi yüz civarıdır, yüz yetmişe gitti abi.
yüz yetmiş. Evet arkadaşlar görüyorsunuz yüz yetmiş lira dedi abimiz. Şunlar var.
Bu da aynı yüz yetmişe gitti abi.
Şöyle iyice çekeyim.
Bu da aynı yedi yüz civarıdır.
yedi yüz civarı gelir diyor arkadaşlar. Şöyle iyice çekeyim size alttan baldırlarını. Bak. Bunlar biraz ufak gibi.
Bunlar daha ufak abi.
Bunlar biraz ufak.
Bunlar dört yüz dört yüz elli civarıdır.
Bunlara ne diyor?
Bunlar yüz elli, yüz kırk beş, yüz elli diye istiyoruz bunlara.
yüz kırk beş yüz elli lira diyoruz. Burada düve yok herhalde abi.
Yok, burada düve yok. Bu da çadırın ağası.
Hep Hay maşallah. Bunu bu kaç kilo geliyormuş da abi?
Bu da sekiz yüz kilo civarı.
Evet. Şöyle bakın abi. Ama satılmış bu da.
Evet, bu da satıldı.
Abi o sahibine hayırlı olsun, alana satana.
Sahibine hayırlı olsun. Bunlar hep bizim sabit müşterilerimiz. Bir alan tekrar bir sene tekrar geliyor.
Şöyle bakın arkadaşlar maşallah. Sırtları çok güzel. Bu satılmamış herhalde abi.
Bu da satılmış abi.
O da mı satılmış? Abi maşallah çok iyi, çok iyi. Her ne kadar şey de gözükse, uzakta gibi gözükse kimsesiz.
Bizim
Şuradan geçeyim Allah. Malların arasında.
abicim
O şu şuna ne diyoruz abi? Şu semental cins.
buna da yüz elli beş yüz altmış istiyoruz abi.
Aşağı yukarı bu çadırda benim gördüğüm hep aynı cins, aynı boyda, ebatta elli beş altmış civarı.
Evet. Hep elli beş altmış. Yani ufağımız kırk kırk beş civarı var.
Hangisi abi o en ufak olan?
Bu en sondakiler abi.
En sondaki miydi? Ha, onlar vardı.
Yani onlar da büyük, bunlara göre ufak.
Evet, bunlar daha büyük arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın şurada. Şöyle iyice çekeyim arkadaşlar. Abi burayı bulmak için telefon numarası verecek mi abi?
Evet, evet.
Vereceğim abi.
Abi telefon numaranı alabilir miyiz?
beş yüz yedi yüz on iki elli kırk dokuz.
Evet. Evet.
Muşlu Feyyaz.
Arkada Muşlu Feyyaz abimizin e, numarasını verdik arkadaşlar. Gelip görmek isterseniz burası Pursaklar'da e, kesim alanının hemen e, yanında bulunan, hemen yanında, dibinde.
Evet, evet. Hemen yanıdır. Hemen yanıdır. Kesim alanının hemen yanında çok da güzel kes kesim yapıyorlar.
Zaten burada ben size yukarıdan da kesim size mi ait abi?
Hayır, kesim belediye aittir.
Belediyeye ait.
Evet.
Evet. Belediyeden sıra alıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, dört milyonu veriyorsun.
Ama burada öncelik varmış herhalde abi. Sizin sıra almada önceliğiniz var.
Evet.
Tabii canım, bizim sıramız ayırmışlar.
Bizde alanlar öncelik var onlardan.
Evet.
Çünkü hayvanlarımıza kendi sıra alıyoruz biz.
Ne o ne grubu dostu?
Arkadaşlar ee, gördünüz.
İnşallah e, müşterilerini bekliyor. İyi seyirler. Abi var mı da eklemek istediğin bir şey diyeceğin?
Hafta sonu müşterilerimizi bekliyoruz. Son mallarımız.
İnşallah, inşallah.
Yetişsinler, güzel malları kaçırmasınlar.
İnşallah. Şimdiden hayırlı bayramlar arkadaşlar.
Getirmişsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Yücel abimizin yerine geldik. Ee, abi iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar, sağ olun, hoş geldiniz, safa getirmişsiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız efendim?
İyidir abi, teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Durum nasıl? İyisiniz inşallah.
Abi çok iyiyiz ama inşallah buralara biraz müşteri çekersek daha iyi olacağız abi.
İnşallah, inşallah, inşallah ayağınız uğurlu gelir inşallah.
Abi inşallah. Abi baştan başlayalım. Şu mesela bizim malımız kaç kilo gelir?
Evet. Bu malımızın geleceği kilo altı yüzden fazla gelir. altı yüz elli kilo falan gelir.
Evet, ne dedik abi fiyatımıza?
Biz buna yüz altmış lira para dedik.
yüz altmış lira.
Bakalım alıcısı gelip bize ne veriyor.
Evet.
Evet efendim.
Şuradan geçelim abi. Yanında var.
Evet geçelim. Bu da yanında da yüz elli lira dedik.
yüz elli lira dedik.
Evet, o da alıcısını bekliyor. O da aynısı.
Burada var abi bir tane. Aynı mı abi?
Evet aynısı. Bu da aynısı.
Ay maşallah. yüz elli kilo. Şunlar da yüz elli lira diyoruz değil mi?
Evet evet.
Kilo olarak aşağı yukarı.
Ki aşağı yukarı on kilo aşağı on kilo yukarı olur.
Evet ama fiyatlarımız yüz elliden başlıyor dedik abi.
Evet, al bu da aynı.
Bu da aynı.
Evet efendim.
Şurada var abi.
O satılmış efendim.
Bunlar satıldı mı bunlar abi?
Evet, o satıldı efendim.
Abi şurada var. Bu satıldı mı bu da? Bu yakışıklı.
Bu satıldı, bu dördü bekliyor.
Ha maşallah. Şöyle bakalım.
Evet.
Bunun da aşağı yukarı ne dedik?
Aynen, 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 evet efendim.
Aynen. Hep zaten bir emsal gibi duruyor abi.
Evet efendim.
Şöyle baktığımız zaman.
Evet efendim. Evet efendim.
Şu karamalımız da aynı. Bura hep aynı.
Evet.
yüz elliden pazarlıklı inşallah.
Aynen, evet. Evet efendim. Bu da satılmamış. Bu aladanamız da var.
Şöyle bir bakalım abi yandan.
Evet efendim.
Ha baştakine çok benziyor abi. İkiz mi onlar?
Evet.
Nedir? <laughs>
Hangi baştakine?
Ha, öbür taraftaki.
O öbür tarafı bundan büyüktür.
Ha öbür taraf.
Evet, bundan büyüktür.
Ha, evet. Evet. Buna ne dedik abi? Bu da mı aynı?
Buna da yine yüz elli lira para diyoruz.
yüz elli liradan pazarlığımız var.
Evet. Evet efendim. Bunlar satılmış. bir, iki, üç, dörte kadar satılmış.
Bunlar. Aa, maşallah bunlar satılmış.
Evet. Evet.
Gelelim abi.
Burada bu başta dört tanemiz var satılmamış olanlar.
Evet.
Bu hayvanlarımıza da bu ikisine de yüz altmış lira para diyoruz. Bu baştakilere de yüz yetmiş lira para diyoruz. Bakalım alıcısı ne diyor.
Ya yüz altmış, şunlar yüz yetmişmiş arkadaşlar.
Ha, evet. Bu ikisi.
Şu renkten en büyüğü bu benim gördüğüm şu an.
En büyüğü buyla bu beyaz olanı.
Evet.
Evet efendim.
Buranın büyükleri bunlar, satılmamış.
Evet efendim.
Abimiz yüz yetmiş lira dedi.
Evet.
Abi sen bir telefonunu vereceksin mi abi bize?
E, tabii ki vereceğim.
Telefon numarası verirsen seni en azından burada arayan abilerimize, ablalarımıza bir konum atarsın.
Tamam efendim.
Nedir abi numaran?
Numaram beş yüz otuz yedi sekiz yüz yirmi bir yirmi yedi yetmiş sekiz.
Evet. Abimizin yeri arkadaşlar Pursaklar'da kesim alanının hemen altında bulunuyor.
Evet, kesim alanı da şurasıdır.
Hemen yakınında, altında arkadaşlar.
Gösterebilirsin de. Evet efendim.
Gelirken abimizi en kötü bulamazsanız ararsınız. Size yardımcı olur, konum atar. Ee, yardımları e, inşallah Suat Pazar'da kanalında gelelim diyenlere de ikramı olacak inşallah abimize.
İnşallah. İnşallah kesinlikle olur.
Pazar, zaten pazarlık sünnette abi.
Kesinlikle. Evet kesinlikle.
Var mı diyeceğim bir şey abi, eklemek istediğin?
Bey. Yok, sağ olun. Çok çok hoş gelmişsiniz.
Hayırlı akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi. Sağ ol.
Sağ olun.